Merhabalar dostlar, yeni bir videodan herkese selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Ee, arkadaşlar dün oyun çektiydi. Ee, çekten sonra oyuna bir etkinlik geldi Lucky Box adında. Ee, zaten ben dünden çarlara ayarlamıştım bu Lucky Box'lar düştüğü zaman toplasın diye. Ee, Lucky Box'larda şöyle bir şey var arkadaşlar, onu fark ettim. Atıyorum mesela partiden ya da parti dışı hiç fark etmez arkadaşlar. Atıyorum mesela bu e, hangi çara mesela Salmanova ya da bizim Chessbola Lucky Box eventinin itemi düştüğü zaman e, yirmi saniye geçtikten sonra biz bunları toplayabiliyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu bilgiyi size en başta vereyim. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Atıyorum mesela partiden ya da parti dışı kimin olduğu fark etmez arkadaşlar. Lucky Box düşerse eğer yirmi saniye geçtikten sonra onu toplayabiliyoruz mesela. Bu Novako'nun yani kendisininkiymiş topladığı. Mesela bu parti bizim bu kase attığımız parti toplamıyor. Onların emetlerini de ben topluyorum şu anda. Biz bunları sabah kırmış mıydık? Biz bunları sabah kırdık sanırım ya. Bu muydu acaba? Ben bir tane çarla kırdım arkadaşlar. Yani ödülleri görmek adına biraz kırdırdım. Ödüller güzel. Zerk verse ödüller aslında daha da güzel olabilirdi de. Ama Zerk S C vermiyor. Ne veriyor arkadaşlar? Çiçek veriyor. Bu beş adet. Yani beş çeşit olandan. İkisi şu. Defansla damage. Bir tanesi H P iyileştirme. İki tanesi de biri bu e, yaratıklara dul atan, diğeri de işte üstüne toplayan, evil olan. Onlardan veriyor. yüzde onluk damage S C veriyor. Şundan. Reverse ve global veriyor arkadaşlar. Bunlar takasa kapalı ama. Sadece bankaya konulabiliyor. Şeyler de kapalı galiba. Çiçekler de kapalı sanırım. Katalist veriyor. Katalistler şeye açık. E, takasa açık. Haberiniz olsun. Bir de işte scroll'lar falan veriyor. Bu Don't Next Scroll, Hit Scroll, Trigger Scroll gibi onlardan da veriyor. Haberiniz olsun. Biz, biz sadece reverse, global bir de çiçeklerden stok yapacağız. Katalistleri ilerleyen zamanlarda satabilirim. Çünkü katalist lazım değil. Dostlar size bu videoda bu emetleri otomatik bir şekilde nasıl kırdırırız onu göstereceğim. Şu an mesela üstümde e, iki yüz otuz dört tane var. Ben diyeceğim, ben diyeceğim ki şöyle e, emet profili var mı? Emet profili var. Tamam. Koşullara geldim. Buradan diyorum ki Lucky Box eğer size de şöyle göstereyim. Şöyle yapalım. Eğer Lucky Box sayısı iki yüzden fazla ya da büyükse, yani eşit ya da büyükse pardon, şehre dön, profil değiştir ve botu başlat yapacağız. Bunun için de evet yazacağım. Emet'ti galiba profilin adı. Aynen, evet profili. Şimdi bak direkt zaten şeye e, çekti. R S'yi zaten şu an direkt çekti. Şu an direkt şehre dönüyor. Bakalım profil değişecek mi? Ha, profili değişti.
Şimdi ne yapacak bakalım bir. Ama onları niye topluyorsun kanka sen? Scroll'ları toplama. Triggle. Toplama kanka. Toplama onları, satacaksın. Tamam. Şu an kırdırmaya başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu event profiline geliyoruz. Buna da şu yanlış. Şunu değiştir. Lucky Box sayısı birden eşit ya da küçükse tekrar şehre dön. Profil botu başlat. Profil adı slot bir. Tamam. Şimdi bu üç kere kıracak arkadaşlar. Benim oluşturduğum S C'ye göre üç kere kıracak. Sonra gidecek şey demirciye. Demirci de bu satacağı şeyleri, e, scroll'ları, şu itemleri falan da satacak. Bunları sattıktan sonra gene kırdırmaya devam edecek. Şunu bir ara gidelim. Şu diğer sayfaları da açalım ya. Üst, üstümüzde kalmış bu böyle. Evet arkadaşlar, son üç tane kaldı. Bakalım çarımız ne yapacak. O üç tane de kırdırdı şimdi. Kır babacım, kırdı. Tamam. Arkadaşlar iki yüz otuz taneden e, bir tane global çıktı. Bir de yanlış hatırlamıyorsam iki tane reverse çıktı. Geri kalan hepsi çöp ya. Ya bize özellikle arkadaşlar reverse ile global lazım. Şunları stoklamak lazım. Çiçek de lazım da çiçek o kadar değil. Zaten bunları slotla bastırıyorum ben. Bak şehre döndü. Koşul sağlandı. Şehre döndü. R S'sini çekti tekrar. Ne olur ne olmaz diye arkadaşlar ben tekrar R S çektiriyorum burada. Şehre döndü. Bakalım profil de değişecek mi? Hadi abicim. Evet. Profilini değiştirdi. Son bir kez daha kırdırıyor galiba. Bu neden hala devam ediyor? Heh, tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi o S C'yi e, gördüğü için tekrar kırmaya devam etti. Ama ondan sonra bıraktı. Şu an normal bir şekilde şehir döngüsünü yapıyor. Buradan depoya gidecek. Depodan şey e, yüzükçüye, yüzükçüden potçuya gezip gezip işte en son slota dönecek. Yani koşulumuz çalışıyor arkadaşlar, sıkıntısız bir şekilde. Eğer video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.